Şems ile Mevlana Hazretleri mehtaplı bir gecede medresenin çatısına oturmuş sohbet ediyorlardı. Bir ara Şems etrafına bir göz gezdirdi ve şöyle söyledi. Hiçbir pencereden ışık görünmüyor. Herkes ölü gibi yatıyor. Keşke uyanık olsalar da ahiret için birazcık çalışıp kıyamet gününde güç durumda kalmasalar. Yoksa bu halleriyle ölüden farkları yok dedi. Bunun üzerine Mevlana hemen ellerini kaldırıp Ya Rabbi, Şems Hazretlerinin hürmetine bu uykuda ölü gibi yatan kullarını uyandır diye dua etti. Duanın akabinde gökyüzünde bir anda bulutlar toplanmaya, şimşekler çakmaya ve gök gürlemeye başladı. Bu şiddetli gürültülerden uyuyan herkes uyandı. Yakın evlerden Allah Allah sesleri gelmeye başladı. Bir müddet bu sesleri dinlediler ve Şems, insanların Rabbimizin hıfz-ı emanında olabilmeleri için alim, kamil bir rehbere ihtiyaçları vardır. Ancak böyle bir rehbere kavuşanlar yer ve göklerin afetlerinden, maddi ve manevi bütün zararlarından korunabilirler. Görüldü ki şu insanların uykudan uyanıp Allah, Allah demeleri gök gürlemesinden dolayıdır. Onun gibi bu insanların hakiki uykudan uyanmaları Cenab-ı Hakk'ın sevdiği bir alimi veya velisi sebebiyle olmaktadır diye buyurdu.